Karşınızda integralde alan konusu. İntegralde alan konusunu anlatırken size Riemann teoreminden bahsetmek istiyorum. Riemann teoremi bir eğrinin altında kalan alanı veriyor ya bize.
Evet.
Riemann bunu nasıl keşfetmiş, hikayesini biliyor musun?
Yok, bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum, o yüzden bir hikaye uyduracağız çocuklara. <laughs> Şöyle bir hikaye düşünün. Riemann denilen bir adam var ve bir gün gelmiş demiş ki ben bu eğrinin altında kalan alanı bulabilirim. Nasıl bulacaksın kardeşim? Şimdi ben bu eğrinin altında kalan alanda birer santimlik birimlerle ayırıyorum enlerini. Ve yukarıya da ta ki eğriye değene kadar dikey çizgiler çiziyorum. Bu şekilde dikdörtgenler oluşturamaz mıyım?
Oluştururum.
Oluşturabilirim demiş. Ondan sonra bunların alanlarını toplarım. Bu dikdörtgenlerin n çarpı boy. Eni bir biliyoruz.
Evet.
Peki boyu ne olacak sence?
A değerinin f fonksiyonundaki görüntüsü.
O noktadaki fx değeri, yani bu nokta için fx neyse ya da bu nokta için fx neyse n bölü boy bunların çarpımı olacaktır. Demiş ki bunları topladığımda alan ortaya çıkar. Millet demiş ki şaka mı yapıyorsun? Burada bir sürü boşluk kalıyor. Bunlar olmaz. Haklısınız demiş. O zaman ben bu dikdörtgenleri biraz daha incelteyim. İncelteceğim ne kadar? bir bölü dört santimlik yapayım. N boy, n boy bunları toplarsam alanı bulurum. Gene olmaz. Neden? Çünkü şurada gene boşluk var kalıyor. E ne yapacağım demiş. O zaman dikdörtgenlerin enini iyicene küçülteceğim. Ne kadar küçültebilirim? Birbirine çok yaklaştıracağım. Ardışık iki nokta gibi alacağım. Peki biz bunu türevde yapıyorduk zaten. Ardışık iki noktayı x'lerin farkını dx ile gösteriyorduk değil mi?
Evet. Eğim. Evet.
E bu x'lerin farkını yüksekliklerle çarpınca şuradaki dikdörtgenin alanı ortaya çıkmayacak mı? Evet.
Evet.
Peki bu neydi? Fx değeri miydi?
Aynen.
Hoppa! Delta x çarpı fx olarak düşünün. Yani n çarpı boy, n çarpı boy ve delta x ardışık iki tane x olarak düşünülüyor. Bunların A'dan B'ye kadar olanların toplamı bize neyi verecektir? Buradaki eğrinin altında kalan, tam olarak şöyle diyelim, alanı verecektir. Çünkü artık eğri bu kısma geçtiğinizi, iyicene incelttiğinizi şöyle dikey doğrular olacaktır.
Tarayacak iyice.
Anlaştınız mı? Anlaştık mı? Pardon. <laughs> Dikey doğrular olacaktır ve bu doğruların neredeyse birleşimi bir alanı oluşturduğu için biz bunları topladığımızda eğrinin altında kalan alanı bulacağız. Yükseklik fx, genişlik delta x. Bu şekilde aklınızda kalsın lütfen. Bu şekilde kafanıza yatması daha uygun olacaktır. A'dan B'ye kadar integrallerini alırsanız o kısmın nesi bulunur? Alanı bulunur. Peki bunu örnekler üzerinde birazcık pekiştirelim şimdi. Hatta bildiğiniz basit bir şeyden bakalım. Bu y eşittir x doğrusu olsun. Bu y eşittir x doğrusunda Raşit Hocam şu üçgenin alanı nedir?
sekiz.
sekiz. Neden? Burası dört ise burası da dört olacak. dört çarpı dört bölü ikiden sekiz. Hadi bunu integralle yapabilir miyiz? Hemen bakalım. İntegral. Şu nokta sıfır.
Sıfırdan dörde kadar. Evet, şuradaki küçük dikdörtgenlerin alanı isteniyor ya benden. O zaman buradaki fonksiyonum x mi? X çarpı dx mi olacaktır?
Aynen.
Fx çarpı dx. Fx dediğimiz şey burada neye eşit? X'e. Acaba gerçekten burası bize sekizi verecek mi? Bakalım. İntegral sıfırdan dörde kadar demiştik. X'in integrali nedir? X kare bölü ikidir. dört yazın on altı bölü iki eksi sıfır yazın sıfır bölü iki. O da kaç olacaktır? sekiz. Gerçekten de burada sağlamasını da yapmış olduk. Demek ki buradan buraya kadar integral, yani sıfırdan dörde kadar integral fx yani x dx bize neyi verecektir? Alanı verecektir. Bunu gönderelim mi?
Gelsin.
Örneğin verilen ifadede taralı alan kaç birimdir karedir demiş. Burada fonksiyonumuz x kare artı iki, o zaman integral x kare artı iki dx olacaktır. Sınır değerlerimiz eksi ikiden bire kadar. Gönül rahatlığıyla yazabilirsiniz. Eksi ikiden bire. Hadi bakalım. Eksi ikiden bire. Nedir x karenin integrali?
X küp bölü üç.
Artı.
iki x.
Senin de işin bir ucundan tutman ne kadar güzel bir şey Raşit Hocam. İlk önce bir yazalım üstteki değeri. bir bölü üç artı iki eksi. Şimdi de eksi iki yazalım. Eksi sekiz bölü üç eksi dört. Kulaklarım duymuyor diye arkadan bir şey saymıyorum değil mi ama? <laughs> yedi bölü üç eksi kaç olur? Eksi yirmi bölü üç. Ne güzel hesapladık. yedi bölü üç artı yirmi bölü üç, yirmi yedi bölü üçten yanıt kaç olacaktır? dokuz birim kare olacaktır. Bunu gönderebiliriz. Bu sefer y eşittir üç bölü x verilmiş ve bu eğri altında kalan alan istenmiş. Şurası. Gene erinmen diyor, küçük küçük dikdörtgenler oluşturmak için şunu yapın. birden e kareye üç bölü x dx, öyle değil mi?
Evet.
birden e kareye üç bölü x'in integrali nedir? üç tane ln x'tir.
Evet.
Ln x e kare yazarsak üç tane ln, hani mutlak değere ihtiyaç yok. Sınır değerler pozitif olduğu için koymadım. E kare eksi ln bir. Ln bir zaten sıfırdır. Şu iki başa gelir. altı tane ln e, o da kaç olacaktır? altı olacaktır.
Hadi gönderelim.
Bazen de soruyu bak bu ne? Tarif olarak veriyorlar bize. Şekli tarif ediyor adam. Bu şekli çizin, ona göre integralini bulunuyor. Dikkat etmeniz gerekiyor çünkü bazen eğrinin altında kalıyor değil mi kısımlar?
Evet.
Eğrinin altında kaldığında farklı bir mantık uygulayacağız. Birazdan soru üzerinde açıklayacağım size onu. Şimdi y eşittir e üzeri x eğrisi, x eşittir ln iki ve x eşittir ln altı doğrusu ile x ekseni arasında kalan kapalı bölge.
Şöyle bir yapalım. Şekli net bilmek gerekiyor. Bunu biz bu tarz grafikleri size türevde sanırım anlattık değil mi? Bazı özel grafikler nelerdir diye.
Evet.
Oradan takip etmenizi tavsiye ederim. E üzeri x eğrisi şöyle bir eğri olacaktır. Anlaştık mı? Şöyle sonsuza doğru gitmiş. Sıfıra asimptot almış. Hiçbir zaman sıfıra ne yapmıyor?
Değil mi ya?
Değmiyor. Niye güldün?
Çok güzel çizdin ya.
Çok güzel çizdim. Şimdi açtırma konuyu. Ee, x eşittir ln iki doğrusu. Şunu yazalım. Y eşittir e üzeri x. X eşittir ln iki doğrusu bu. Ln altı doğrusu da bu. Hoppa. Bu arada kalan alan isteniyor bizden.
Evet.
Öyle değil mi? Çünkü x ekseniyle sınırlandırılmış bölge diyor. Şimdi yapacağım şey aslında gayet basit. Çünkü Riemann teoreminde ne yapılması gerektiğini biliyorum. Bunu uygulayacağım. İntegral ln ikiden ln altıya. E üzeri x fonksiyonum. Evet, bu da doğru. Dx. Başka yapmam gereken hiçbir şey yok. Yani soru aslında zor değil. Bunu kullanmayı, çizmeyi biliyorsan her türlü yaparsın diyor adam bana. Peki hesaplayalım. İntegral ln ikiden ln altıya. E üzeri x'in integrali yine e üzeri x. E üzeri ln altı <coughs> eksi e üzeri ln iki. E üzeri ln altı altıdır. Logaritmanın özelliği e üzeri ln iki ikidir. O zaman sonuç dört birim kare olacaktır. Gayet güzel bir soruydu. Ee, sorunun tarzı artık azıcık değişiyor. Y eşittir k bölü x eğrisi var. Şu A alanı dört birim kare verilmiş bize. Bizden istediği taralı alanlar toplamı. Düzgün bir integral yapmak lazım. Sanırım ilk önce şu verine bakarak neyi tespit etmem lazım?
K'yı.
K'yı. O zaman şöyle diyelim.
ikide.
İntegral ikiden sekize kadar k bölü x dx.
sekize. Değil.
Doğru mu?
dört.
O da ikiden sekize kadar k bölü x demek k çarpı ln x olmaz mı?
Ln
K çarpı ln x eşitmiş dörde. Bunu düşüneceğiz şimdi. sekiz yazalım. K çarpı ln sekiz eksi k çarpı ln iki. Ne yapabiliriz burada Raşit Hocam?
K parantezini alırdım ben, öyle bırakırdım.
Şu ln sekizi üç olarak mı atayım yoksa iki üzeri üçtür ya bu.
iki üzeri üç, üç K.
üçü başa atarız sonra.
Hı hı.
üç k ln iki eksi k ln iki iki k çarpı ln iki olacaktır. Doğru mu? üç k'dan bir tane k'yı çıkartacağız.
Hı hı.
Bu dörde eşitmiş, özür diliyorum. Hop. Buradan k çarpı ln iki iki çıktı karşıma. Bunu bekletmek taraftarıyım.
Dursun.
Şunu hesaplayacağım çünkü.
Bu gelecek yerine.
Bakalım bu k çarpı ln iki eşittir iki çıktı. Ln ikiyi karşıya bölü olarak atabilirsiniz. İşime yarayacak mı henüz bilmiyorum. Şimdi burayı hesaplayalım. Ben burayı şöyle hesaplama taraftarıyım. İntegral bir bölü ikiden on altıya kadar K bölü x dx'ten dördü çıkartalım.
dördü çıkartalım.
Burası zaten dört. Ayrıyeten iki tane integral uygulamayalım.
Ben de öyle düşünmüştüm ha.
Ne güzel. Nihayet bir noktada birleştik.
Anlaştık.
on altı. Bu k çarpı ln x'tir. Öyle değil mi?
Evet.
En son dördü çıkartırım. K çarpı ln on altı eksi k çarpı ln bir bölü iki. Düzenleyeceğim, düzenleyeceğim.
Heyecan yaptım ama.
<laughs> Ln on altı nedir? Ln iki üzeri dört eksi k çarpı ln iki üzeri eksi bir. Bunları başa atarsak dört k ln iki, öyle değil mi?
Evet.
Eksi artı k ln iki. Sonuç beş k ln iki. Doğru mu? Bir problem var mı?
İnşallah yok.
K çarpı ln iki iki idi. O zaman aradığımız cevap kaç?
on değil.
Değil. Düşmedim bu sefer tuzağa. altı olacaktır. Çünkü sonucu bulduktan sonra dördü çıkartmamız lazım buradaki alanı.
Al.
Mantığını anladınız mı? İlk önce şurada verilen integrali uyguladım. Bu bana k çarpı ln iki değerini verdi. Bu cepte. Ama dikkat edin, sık sık logaritmanın özelliklerini kullandım. Yani bunu bilmezseniz bu soruyu yapmanız imkansız. Onu söyleyelim baştan. Daha sonra bir bölü ikiden on altıya kadar integrali hesapladım. Şu eksi dördü ayrı tuttum. Bu integrali hesapladığımda yine logaritmanın özelliklerini kullanarak beş k ln iki buldum. E k çarpı ln iki iki idi zaten. ikiyi yazdım on. Ondan da dördü çıkarttım. Cevap kaç oldu?
Altı.
Aferin mi bana?
Bana da.
Tamam. Peki bir tane integral verilmiş. Taralı alanlar toplamı. Şimdi ne dedik?
Sınırlar yok.
Aralık çarpı fx değeri, aralık çarpı fx değeri dedik değil mi az önce size?
F X.
Aralık çarpı fx değerlerinin toplamı neyi verirdi? Taralı alanı. Ama şurada bu alan negatif çıkıyor. Neden? Çünkü burada fx değeri negatif. Bakın y değeri negatif bölgeye denk geliyor. Aralık çarpı fx, aralık çarpı fx. O zaman ben direkt buradan integral bulursam burayı artı olarak, burayı eksi olarak hesaplamış olurum.
Eksi.
O zaman ne yapacağım biliyor musunuz? Bunu iki iki böleceğim. Diyeceğim ki seni ayrı hesaplayacağım. Sen pozitifsin. Sen bana sorun çıkarmayacaksın. Sen ne tatlı şeysin. Ama sen var ya sen. Sen eksi çıkacaksın. Ve ben bunun farkındayım.
Ağzına bir tane çarpayım.
O yüzden seni ayrıyeten hesaplayacağım. Ama ilk önce şu sınır değerleri bir bulalım.
Bulalım.
Olur mu? Mesela bu x kare eksi dört x artı üçmüş ya. Eksi üç eksi birden bire üç mü kökleri?
Hı?
Anında da bulduk yani hiç. X eksi üç çarpı x eksi bir. Hani bilmeyen öğrenciler var mıdır? Zannetmiyorum ama sıfıra eşitlenir ve sınır değerler bir ile üç bulunur. İşte buradaki taralı alanlar toplamı şu. İntegral sıfırdan bire kadar X kare eksi dört x artı üç dx, buradaki eğrinin altında kalan alan, eksi integral birden üçe kadar.
Sıfır.
Şurası şurası. X kare eksi dört x artı üç dx olacaktır. Neden eksi diyoruz? Fx değerleri negatif çıktığı için.
Negatif.
Bazen bunu sağlayan integral aşağıdakilerden hangisidir şeklinde verebiliyorlar size. Bunu derlerse eğer cevap şıkkını direkt bunu görebilir öğrenciler.
Evet.
Ya da şu bir ile üçü yer değiştirirseniz belirli integralden hatırlayın.
üçe bir takla atıyor.
bir ile üçü yer değiştirirseniz buraya eksi olarak gelecektir. Bu artıya dönüşecektir. Öyle de olabilir. Ama biz şu anda alanı istemişti. Alanı hesaplayalım. birden sıfıra kadar x küp bölü üç eksi iki x kare artı üç x eksi birden üçe kadar x küp bölü üç eksi iki x kare artı üç x. bir yazarsak bir bölü üç eksi iki artı üç eksi sıfır yazarsak zaten gidiyor. Yazmaya gerek yok. Eksi şurada üç yazarsak kaç olacak Raşit Hocam? yirmi yedi bölü üçten dokuz. Eksi on sekiz artı dokuz değil mi?
Evet.
Eksi bir yazarsak bir bölü üç eksi iki artı üç. Hadi hesaplayalım. Burası kaç olacaktır? bir, bir bölü üç daha iki bölü üç. Eksi şurası gidiyor zaten. Şurası da iki bölü üç çıkıyor hesaplarsanız. Başında eksi vardı. Eksi iki bölü üç.
Evet.
Bir tane daha eksi var. Artı iki bölü üç.
Bir daha hesaplayalım mı burayı?
Hesapla. dört bölü üç. Tamam tamam dört bölü üç. <laughs> Burası da bu durumda dört bölü üç oluyor. O zaman kaç olacaktır cevap? sekiz bölü üç olacaktır. Anlaştık mı? Burada biz şuraya S bir, şuraya S iki dersek eğer S bir eksi, özür diliyorum, S bir artı S ikiyi bulmuş olduk. Peki çocuklara onu da söylemek lazım, gençlere, hanımefendilere, beyefendilere. İntegral sıfırdan üçe kadar fx dx'i direkt olarak uygulasaydım neyi bulmuş olacaktım? S bir eksi S iki değerini. Yani buranın değeri kaçsa bunu bulmuş olacaktık sayısal değer olarak. Burası da bulunacaktı ve birbirinden çıkartılmış bir sonuç hesaplanacaktı. Gönderdik bunu da. Bir tane grafik vermiş bize Raşit Hocam. Direkt olarak verilenlere göre eksi dörtten on ikiye kadar fx dx nedir? Aslında buradaki integrali söylüyor.
Evet.
Yani alanları soruyor. Öyle değil mi? Eksi dörtten on ikiye kadar. Ancak biz öğrencilerimize ne söyledik? Buradaki alan negatif çıkacak dedik.
Negatif.
Öyle değil mi? Peki o zaman şuradaki alan artı olarak değerlendirilecek. Şuradaki alan ise eksi olarak değerlendirilecek ve birbirinden çıkartılacak.
Eksi.
Şimdi bunun eğiminin tam kırk beş derece olduğunu ilk önce görmesi gerekiyor öğrencilerin ki bazı değerler verilmemiş bulabilirsiniz diye.
Gördüm ben. Evet.
Burası kırk beş derece, burası altı birim. O zaman burası da altı birim olacaktır.
Altı birim.
Şurası altı. E burası iki birim. O zaman burası da iki birim.
Öyle mi?
Hı hı.
Eksi iki diyelim şuraya. iki çarpı iki bölü ikiden burası iki. Bunu hallettik.
Cepte.
altı kere altı otuz altı. ikiye böl on sekiz. Yamuktan düşündün değil mi alanı? Ne bileyim ben böyle buldum.
Ben direkt
Burası altı. Burası da altı. otuz altı. Buranın alanı. Ve geldik şuraya. Burası iki birim. Burası altı birim. iki kere altı on iki. ikiye bölelim altı. Yani verilen her bir birimin alanı ne yapıldı? Hesaplandı.
evet.
Öyle değil mi? Üst taraftaki alan pozitif olarak çıkacak. elli dört kaç oluyor? altmış. Eksi. Alt taraftaki alan negatif olarak çıkacak.
Evet.
Sonuç elli sekiz. Var mı bir hata? Bunu gönderelim ve gelelim bir diğer sorumuza. Güzel. Yine buradaki olayın mantığını size açıklamak için böyle bir soru seçtik. Diyor ki bir tane eğri verilmiş. Bu eğrinin x ekseniyle oluşturduğu alanlar on iki birim kare, altı birim kare, üç birim kare. Eğer sizden A'dan D'ye kadar integrali ister ise o zaman direkt integral istediği için bu artı olarak çıkacak. Bu eksi olarak, bu artı olarak.
A.
Yani cevap on iki eksi altı artı üçten dolayı kaç olacaktır? dokuz. Ancak sizden verilen bölgedeki alanlar toplamını isterse o zaman A'dan B'ye kadar integrali pozitif olarak alacaksınız.
on iki.
Eksi diyeceksiniz. B'den C'ye kadar integrali negatif olarak alacaksınız. Artı diyeceksiniz. C'den D'ye kadar integrali pozitif olarak alacaksınız. Yani on iki eksi burası eksi altı çıkacağından artı burası da üç çıkacağından cevap kaç olacaktır?
Eksi altı.
yirmi bir. Eğer bizden buradaki alanlar toplamını isterse.
İstersen.
Sorun var mı? Gözümden kaçan bir husus var mı diye bazen bakıyorum ama. Burada yine basit bir soru var. Y eşittir dört bölü x eğrisinde taralı alanı istiyor. Fakat taralı alan dikkat edilirse eğrinin altında değil, bu sefer üstünde.
Üstünde.
Burada şöyle bir yöntem. Henüz iki eğri arasındaki kalan alanı çocuklara öğretmedik biz. Şöyle bir yöntem düşünün lütfen. Acaba bu alanı bana verebilecek nasıl bir denklem kurabilirim? Olay çok basit. Şöyle şekli birleştirin. Burası kaçtır bir kere? Y değeri dört olduğuna göre x değeri birdir. O zaman ben şunu söyleyebilir miyim? Şuradaki dikdörtgenin alanından şu eğrinin altında kalan alanı çıkartırsam elbette ki bana bu alanı verecektir.
Sonuç çıkar.
Peki bu dikdörtgenin alanı ne?
E eksi
Yüksekliği dört çarpı genişlik
E eksi E üzeri dört eksi bir.
bir. Eksi, yani dikdörtgenin alanı. Şimdi eğrinin altında kalan alan integral birden e üzeri dörde kadar. dört bölü x dx. Hadi hesaplayalım. dört tane e üzeri dört. Eksi dört eksi birden e üzeri dörde kadar dört tane ln x mi Raşit Hocam?
Evet.
dört tane e üzeri dört eksi dört eksi şöyle gitsin kalem. Ne olacaktır?
Kalem lazım sana bir tane.
dört tane ln e üzeri dört eksi dört tane ln bir. Bu zaten sıfır gider. Bu dört başa çarpı olarak gelir.
on altı çarpı olarak.
on altı ln e yani on altıdır. O zaman dört tane e üzeri dört eksi dört eksi on altı. Yani eksi yirmi olarak karşımıza çıkar. <clears throat> Bu sefer biraz daha farklı. Taralı alan y ile sınırlandırılmış, x ile değil.
Evet.
O zaman ne yapacağız? Fonksiyonu y'ye göre kuracağız. Yani orada değişkenler x değil y'ler olacak.
Y olacak değil.
Fonksiyonumuz da dy olarak bu sefer ne yapacak? Diferen, e, ifadeyi düzenleyeceğiz.
İfade edilecek.
Şöyle diyelim o zaman. Bir kere integral y değeri birden üçe kadar doğru. Normal fonksiyonda x olarak yazardık. Burada y cinsinden yazacağımıza göre y kare eşittir x mi olur?
Evet.
Buraya y kare diyeceksiniz.
Y kare.
D y. Anlaştık mı? Zaten şekli kafadan böyle yan çevirin. Parabol gibi olduğunu göreceksiniz y'ye göre düşünülürse. Dolayısıyla alanın bu şekilde çıkması gayet mantıklı gelecek size de. Hemen hesaplayalım. birden üçe kadar y küptürü bölü üç. O da eşittir üç yazarsanız yirmi yedi bölü üçten dokuz eksi bir yazarsanız bir bölü üç.
dokuz.
Yani cevap yirmi altı bölü üç olacaktır. Anlaştık mı? Y bölgesiyle sınırlandırılmış integrali y'ye göre düzenledim. Y'ye göre düzenlemek demek aynı zamanda fx eşittir kök x ise aslında siz f eksi bir x'i alıyorsunuz demektir. Buraya y yazıp karesini aldığımızda y kare çıkacağından mesela x kare şeklinde de düşünebilirsiniz. Ama y'ye göre bıraktık. Y kare dy dedik ve cevabı bulduk. Bir diğeri grafikte verilenlere göre üç tane fx ama kaçtan kaça kadar? üçten yediye kadar eksi dörtten pardon sekizden dörde kadar üç tane f eksi bir x dx. Ama bu sekiz dört ters olmuş değil mi?
Düzeltelim.
Biz bunu dört yapalım. Bunu sekiz yapalım. O zaman burası neye dönüşür?
Bunu artı.
Artıya. Hep küçük değeri öne yazmaya alıştık ya. Hmm, peki üç tane fx dx. Ne demek fx dx? Fx'in altında kalan alan üç ile yedi aralığında. Ha, yani aslında şu bölgeyi tarif ediyor bize. Dikkat edin. Öyle değil mi Raşit Hocam? Evet. Buradaki alan üçten yediye kadar fx dx, üçten yediye kadar şu eğrinin altında kalan alan demektir. Bu tamam burası ve bundan üç tane var. Şuraya s dersek üç s artı. Peki şu ne? F eksi bir x dx. Ne demiştik az önce? Y değerine göre integralleme demektir bu. dört ile sekiz aralığında, yani burası E, buraya da S iki diyelim. Hadi bu S bir olsun. Bundan da kaç tane var?
üç.
üç tane var. üç S iki. Bunu istiyor benden. E dolayısıyla aslında şuradaki alanın toplam alanın üç katını istiyor. üç tane S bir artı S iki. Şimdi siz bunun için integral çözecek misiniz? Hayır, çözemezsiniz de zaten fx'in fonksiyonun ne olduğunu bilmiyoruz değil mi?
Bilmiyorum.
O zaman buradaki taralı alanı bulacağız. Nasıl? yedi kere sekiz elli altı büyük dikdörtgen. elli altıdan üç kere dört on ikiyi çıkartın. kırk dört mü olacak o zaman?
Evet.
Şuradaki alan kırk dörttür. Büyük dikdörtgenden küçük dikdörtgen çıkartıldı. üç kere kırk dört yüz otuz ikidir. Bizden istediği integralin cevabı.